Arkadaşlar Patlak Kafalar'a hoş geldiniz. Ben Mahir.
Ben Korkut. Bugün YouTube camiasında hiç görmediğiniz on troll bilgiyi paylaşacağız.
Eğer R harfini çıkartamıyorsanız paraya para demezsiniz. Diyemezsiniz.
Koray avcı değil bir müzisyendir.
Eğer kantinciye ketçap mayonez olsun derseniz ketçap mayoneze dönüşmez.
Okulu asarsanız okul ölmez.
Gitar çalmak sizi hırsız yapmaz.
Anaokulunda anneler okumaz.
Paranızı ticaretle veya başka bir şeyle uğraşmadan ikiye katlayabilirsiniz. Bu şekilde.
İstatistiklere göre dünyadaki her üç kişiden üçü nefes alıyor.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ormana giden bir çocuk bir sürü ağaç gördüğünü söylemiştir.
Eğer önünüzden bir kara kedi geçiyorsa bu onun bir yere gittiğine işarettir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.